Çalıntı çıkan şarkılar. Listemizin ilk sırasında bir zamanlar herkesin ağzına dolanan o şarkı Çağatay Akman Gece Gölgenin Rahatına Bak çalıntı çıktı.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar.
O, Y, çılgın genç. Bunu görünce de çok şaşırdım. Herkesin severek dinlediği mekanın sahibi çalıntı çıktı.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre.
Çocukluğumun şarkısı Gökçe Bari Sen Yapma. Bu şarkının da çalıntı olduğunu öğrenince bayağı bir hayal kırıklığına uğradım.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Tutti frutti gelato, sau Roma gelato, sau Roma daie, Roma le cavale.
Güzeller güzeli memleketlim bari sen yapma. Atiye soygun var deyip bakın hangi şarkıyı çalmış.
Hey sen oradaki yaklaş, kendinden uzaklaş, gel bana doğru.
Sıla Afitap çalıntı çıktı.
Cümle aleminden, gönül işlerinden, mevzu açma hüzünden, hüzünlü zafitap.
Bir şey değil mi? Gerçekten bizim şarkılarda ayrı bir kalite var ya. Tamam çalmışız malmışız ama daha iyi yapmış. Yani dikkat ettiyseniz orijinallerinden daha iyi olmuş. Ben de kesinlikle yalan olmaz, yüzde yüz gerçek bilgi. İyice araştırdığım şarkıların yüklenme tarihine kadar baktım. Çalıntı çıkan şarkıların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin, part ikisini çekeyim. Bu tarz videolar için takipte kal.